Düz tara yar, düz tara, yar zülüfün düz tara. Doksan dokuz yarem var, sen açtırdın yüz yara. Düz tara yar, düz tara, yar zülüfün düz tara. Doksan dokuz yaram var, sen açtırdın yüz yara.
Sonra Emre
Oy aman aman aman, burası Adıyaman. Alem düşman kesinir, seni sevdiğim zaman. Oy aman aman aman, burası Adıyaman. Alem düşman kesinir, seni sevdiğim zaman. Düzdedir yar, düzdedir, yar zülüfün düzdedir. Nice güzeller sevdim, hala gönlüm sendedir. Düzdedir yar, düzdedir, yar zülüfün düzdedir. Nice güzeller sevdim, hala gönlüm sendedir. Oy aman aman aman, burası Adıyaman. Alem düşman kesinir, seni sevdiğim zaman. Oy aman aman aman, burası Adıyaman. Alem düşman kesinir, seni sevdiğim zaman.
Karşıladı, ne oldu anne? Tabii benim rengim atmış. Yok oğlum bir şey. Anne ne oldu? Yok.
Urfalıyım ezelden, Urfalıyım ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden. Vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden. Vay. Anam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer vay. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, beni kalasan Ömer vay.
Urfa bir yana bakar, Urfa bir yana bakar. Bakışın yüreğimi yakar, bakışın yüreğimi yakar vay. Bu zamane kızları, bu zamane kızları,
Bacım dedim. Geçmeyle.
bilmem ki neler yapar, bilmem ki neler yapar vay.
Vay seni.
Anam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer vay. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasan Ömer, benim olasan Ömer vay.
Taş ya, bu da taş değil ya. Bak onlara rağmen kapısına gittim.
Biliyorsun bir zamanlar seni ne çok seviyordum. Kederinden üzülüyor, sevincinden gülüyordum. Biliyorsun bir zamanlar seni ne çok seviyordum. Kederinden üzülüyor, sevincinle gülüyordum. Göz göze gelmek istemem, yüzünü görmek istemem, seninle gülmek istemem. Unuttum artık ben seni. Göz göze gelmek istemem, yüzünü görmek istemem, seninle gülmek istemem. Unuttum artık ben.